Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün bir takipçimin yaptığı fnaf Fan Game oynayacağız. Çok merak ediyorum nasıl bir oyun. Zaten Türk yapımı oğlum. Türk yapımı her zaman iyidir. Kötü olduğunu düşünen varsa gitsin Erzurum oynasın bir baksın yani.
Ya sen boş konuşuyorsun ya.
<laughs> Arkadaşlar şaka bir yana. Arkadaşımız geldi, çeker misin dedi. Ben de
La gelin koyun, adamlar her şeyi almış gelmiş.
dedim. Ve şimdi de oyunumuza geçiyoruz. Oyun açıklama kısmında bulunuyor arkadaşlar. Hadi geçtik. Ya ben aslında eleştiri kanalı mı olsaydım ya? Vallahi bak ben yok ya. Bana olmaz oğlum. Ben felaket eleştiririm. Yemin ediyorum herkes söver bana, davalık olurum ben. Benim eleştiri biraz serte kaçıyor. Yani ben birini eleştirirsem ertesi gün <laughs> dava yerim. Oyunumuzu açalım. Biz sakince oyunumuzu oynayalım.
Aynen.
Ya şuna bak abi. Türk yapımı oyunun gözünü seveyim bak. İngilizcesi var, Türkçesi var oğlum. Türkçeyi seçeceğim tabii ki.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Animatronikler hakkında. Şerif sana sol koridor üzerinden gelecektir. Sol koridordan geldiği zaman ayak sesi çıkaracaktır. Sesi duyduğun an onu flashla. Mary sana sağ koridordan... Oğlum bu nasıl fontmuş lan? Fontu okurken acı çekiyorum ha. Mary sana sağ koridor üzerinden gelecektir. Sağ koridordan geldiği zaman ayak sesi çıkaracak.
Abla bir bakıya kapar.
Sağ koridordan geldiği zaman ayak sesi çıkaracaktır. Sesi duyduğun an onu flashla. Tamam. Tiplerine bakalım bir daha. Bu kadar mı? İki tane mi var? Zaten oyunumuz demo arkadaşlar. Oyunumuzun ismi de Five Dark Night at Bakery. Hemen yeni oyun dedik. Tamam, bunları okuduk zaten. Ekran tıklama ve yeniden başlatma paneline gir. Ardından sistemi yeniden başlat. Hey, iyi misin? Tamam, umarım iyisindir. Şimdi kamera odasına git. El ünitesini aç ve jeneratörü doldur. Sonra tüm sistemi yeniden başlat. Tehditlere karşı dikkatli ol. Bol şans. Hadi bakalım şimdi neyi çalıştırıyoruz? Şifre de geri. Burası böyle kalacak mı? Oyunun sesi biraz açık. Umarım ölmem. Evet, jeneratörümüz doldu şu an. Aa, sağa nasıl bakıyorum? Aa, dur dur, geri çık, geri çık. Geri çıkamadım. Her tuşa bastım olmadı. Sonra ESC'ye bastım. Oyun komple kapandı arkadaşlar. Ben bir daha <laughs> açıp geliyorum bir saniye.
Ahmet yapacağın işi.
Nasıl yaptık onu ya? Ha, aşağı kaydırıyorum. Ayak sesi geldi. Geliyor. Geliyor. Bas. Ha! <laughs> İlk başta anlayamadım. Flash çaktım sandım anasını satayım ya. Kaybettim. Devam et diyorum. Evet, acele etmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bizim bir flash süremiz var. Onu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yapsam bir saniye ayarlayacağım onu. Evet. Gözüküyor mu? Aynen. Şimdi sol üstte gözüküyor. Aktif değil. Elektrik sistemini açalım o zaman.
Oğlum sen hep gelip duruyorsun. Bir dur da şurada bir şeye mi bakacağız? Ne yapacağız? Burası çalışıyor mu şu an ben tıklayınca? Benim burada beklemem gerekiyor herhalde. Ben anlamadım. Evet, saat de yazmıyor. Galiba burada bekleyeceğim ben full. Of, bu sefer Şerif var ya fazla gelmiş. Galiba burada bir monitörün olması gerekiyordu ama. Bilmiyorum, monitör yok orada anasını satayım. Ben nereye tıklıyorum? Geliyor yine. Tamam. Herhalde biter burada. Evet. İlk gün bitti herhalde. Oo. Oo. Oyuna ne oldu? Oy. Oğlum oyun güzel oldu bir anda, ne oldu? Vallahi güzel oldu oyun. Hiç böyle beklemiyordum ya. Tamam, sola ışık vurdum. Evet, sağdan geldi ses. Mutfakta da biri var. Oğlum burada Foxy var mı lan? Oğlum bir ses duydum. Biri burada. Ben isimlerini unuttum bunların. Aha, biri geliyor. Saatimiz 3 oldu. Oğlum biri daha geliyor. Kaç kişi geliyor ya? Arkamıza bakma falan. Oğlum. Yukarısı var. Buradan biri gel. Ya oyun biraz şey mi ya? Biraz yavaş akıyor. Buraya biri gelmiş. Tepede biri var mı?
Buradayım ve buradayım.
Yok gibi. Saatimiz 5 oldu.
Vallahi çaktım flash'ı. Galiba sağdan da biri gelecek. Biraz olayı anlamadım. Oynadıkça anlarız büyük ihtimalle. Zaten FNAF oyunları hep böyle oluyor arkadaşlar. Öyle öyle öğretiyor sana. Yani öldüre öldüre öğretiyor sana oyunu. Tamam, saat 6 oldu şu an. İlk geceyi bitirdik. Zaten ilk gece ölmemiz biraz saçma olurdu. Aa, tamam, yeni animatronimiz açıldı. Jake sana doğru gelecektir. Kameralardan onu takip et. Hangi havalandırmadan geldiğini teyit et. Eğer sol havalandırmadan geliyorsa ona şok bas. Eğer önündeki havalandırmadan geliyorsa flashla. Eğer sağındaki havalandırmadan geliyorsa gitmesine izin ver. Tamam. Sola şok atıyoruz. Düz geliyorsa flashlıyoruz, sağa ellemiyoruz. Tamam. Başka gözükmüyor değil mi? Evet, sadece onları. Bir gece daha oynayalım bence. Şoku nasıl veriyorum? Tamam, gördüm onu. Şok nasıl veriyorum abi? Aa, bizim oğlan gitmiş. Ben şok nasıl vereceğim onu anlamadım ama. Anasını satayım, bir an buraya geldi sandım. Nereye gitti o? Aa, biri yürüdü de. Kim yürüdü? Ha, flash'ı vurdum ama. Ulan bizim böcek nerede? Ha, sen oraya mı gittin? Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun oğlum burada sen? Aha, bu ses onun herhalde. Evet. Şok, şok, şok. Şok ver. Aa. Ne yaptım? Vallahi bastım şoka, bilmiyorum. Öldük mü? Ölmedim. Ben şoku başka kişiye basmışım daha yeni. Aha, tekrar gelmiş. Şok ver. Bir şey olmadı buna. Galiba buradan da çıkarsa basacağım.
Şarj ediliyor. Biraz kötü öldük ama neyse arkadaşlar. Bugünlük burada bitirelim. Oyun benim hoşuma gitti. Sizin de gittiyse aşağıda yorumlara yazarsınız. Ona göre devamını çekeriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.